Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize bir arkadaşlar. Bugün sizlerle beni saçını yıkayacağız. Tamam mı arkadaşlar?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'nin saçını yıkayacağız arkadaşlar dedi. Yine anlamayanlar için. Burada malzemelerimiz var. Sadece 3 malzemeyle yapıyoruz. Tarağı da saydım 3 malzeme. 2 malzemeyle.
Evet.
Evimizde kolaylıkla her evde bulunan malzemelerle yapacağız.
Evet. Evet. Evet.
Evet. <laughs> Yapacağımız birkaç bebek daha var ama biz videoda bu bebeği göstermeye karar verdik. Şimdi ilk önce nasıl yapacağımızı sen biliyor musun Erva?
Evet.
Anlat bakalım.
Böyle ılık su yaptık.
Ha.
Sonra bunu koyduk.
Hadi arkadaşlar sizinle beraber deneyeceğiz. Hemen deneyelim. Şimdi arkadaşlar ben hemen daldı ama bebeğimizi ilk önce suya batıracağız. Saçları ıslansın diye. Suyun seviyesi ılık, böyle çok kaynar değil. Çünkü iyi olacağını düşünmüyorum kaynar suyun. Soğuk da değil, açabilelim diye. Böyle ilk önce suyunu akıtıyorum içine. Saçlarını bu böyle dağınıklığı gitsin diye.
Sonra bunu.
Şimdi bu kabın içinde, oynama kafama, içinde yumuşatıcı var. Şöyle göstereyim. Yumuşatıcının içine bastırıyorum. Yumuşatıcı çok harcamamak şeyiyle içine hafif ılık su da koydum. Siz de koyabilirsiniz. Barbie'yi
Barbie. Şimdi
bu şekilde 2 dakika bekleteceğim. 2 dakika böyle çevirebilirsiniz.
bekleteceğim.
Bu şekilde bekleteceğim ben. Tutuyorum devrilmesin diye. Değil mi aşkım?
Evet.
Evet. Arkadaşlar 2 dakikanın sonunda bebeğimizi suyun çıkaracağım. Damlamaması için yanında daha yeni ılık suyu koydum. Erva elini çek abla. İçinde ılık su var. Bunun içine yine şöyle şey yapıyorum ki damlamasın hani etrafa. Erva sıkıyor şöyle. Şu şekilde sıkıyorum. Sonra tamam aşkım.
Sıkıyorum.
Yavaş yavaş taramaya çalışacağım. Yapma. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Böyle uğraşı uğraşa taradığınızda düzeliyor. Deniyor muyuz Erva?
Evet.
Eskisinden şu an çok çok iyi. Yine biz bunu iyileştireceğiz. Her yer su sıçrıyor. Birazcık dikkatli olun. Anneniz kızabilir. <laughs> Çok mu güzel?
Evet.
İçine batırıyorsunuz yine arada kuruduğunda. Bu şekilde devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz Barbie'lerimizin saçlarını yaptık.
Evet.
Yaptın mı sen de?
Evet.
Yardım ettin mi bana?
Evet.
Bu daha yeni yaptığımız Barbie'miz. Saçları çok dağınıktı.
Ay düştü.
Şu an gayet kolay bir şekilde taranabiliyor. Arkası bu şekilde birazcık saçları şu şekilde gayet rahat bir şekilde taranabiliyor. Bu şekilde daha örmedik size nasıl olduğunu göstermem için.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu da yaptığımız diğer bir bebek. Gayet güzel oldu. Bu da diğeri gibi çok dağınıktı.
Bunu yaptı kız. Bebek kız.
Bu da diğer yaptığımız bebek. Bunu da gösterelim.
Bunu yaptığımız bebek.
Bu da diğer yaptığımız bebek. Bu şekilde ördük ve bağladık.
Evet, bağladık.
Bunu da göster. Bu da yaptığımız diğer bir bebek. Bu da böyle kare bir bebek olduğu için böyle yaptık bunu da. Gayet hepsi kolayca taranabiliyor. Çok güzel oldu değil mi Erva?
Evet.
Hem de çok kolay. Bunu yaparken eğlendin mi?
Evet, beğendim.
Çok eğlenceli değil mi?
Evet, değil mi?
<laughs> Evet değil mi? Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Yapmanızı tavsiye ederiz. Bay bay. <laughs> Bay bay.
Bye bye.